Bolivya'nın resmi olmayan başşehri La Paz kentine 10 kilometre uzaklıktaki Valle de la Luna, yani Ay Vadisi. Tuhaf yer şekilleri, kayalarındaki değişik renkleri ve şekilleriyle şaşırtıcı illüzyonlar yaratan bir bölge. Milyonlarca yıl önce yer kabuğu hareketlerinin oluşturduğu Ant Dağları ile birlikte deniz altındaki birikintilerin yeryüzüne çıktığı bir yöredir burası. Daha çok tuzlu deniz kumu kümelerinden oluşur. Yer yer peri bacalarını andırır. Kapadokya ile görsel benzerlikleri var. Ancak Kapadokya volkanik, Ay Vadisi ise tortul taşlardan oluşmuştur. Kapadokya kadar etkileyici ve vurucu olmasa da Bolivya'nın turistik zenginliklerinden biridir Moon Vallley ya da Ay Vadisi. Zamanın etkisi, rüzgar, yağış ve sıcaklık değişiklikleri bölgeye tuzlu bölümlerin hafifçe parladığı masalsı bir yer, büyüleyici bir manzara olarak karşılıyor Bolivya'nın Ay Vadisi.